Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Cargo Simulator'da biliyorsunuz ki biz bir yük almıştık. Uzun bir yüktü. Yani şu ortacadan başlayıp Adıyaman'da bırakacaktık ama <laughs> ben bunları üç bölüm, üç bölüm şeklinde çekeceğimi söylemiştim ve Anamur'da kalmıştık. Şimdi bunun ikinci bölümüne devam ediyoruz. Şöyle ben biraz daha geldim <laughs> aslında. yüz kilometre kadar bir daha geldim. Zaten size söylemiştim muhtemelen ben biraz daha giderim diye. Onu da yapmış olduk. Zaten yedi yüz kırkta bırakmıştım. yedi yüz kırk kilometre falan varken bırakmıştım. Dedim ki biraz daha gidelim hadi. <laughs> O yüzden şimdi gidiyoruz. Aydıncık'a doğru yolumuz devam ediyor. Bunu da dört yüzde falan bırakacağız. Şey yok. Ee, kaç? iki yüzde falan bırakacağız. <laughs> dört yüz. Yani dört yüz kilometre falan gideceğiz yani gelen. Trafik kurallarına uy diyen var. <laughs> Yani işte kırmızıda geçme abi diyen var. Yani bakabiliriz, <laughs> geçmeyebiliriz. Şimdi çok bir şey vermek istemiyorum. Bu bittikten sonra hafif hafif yük ve çok uzun bir rota almayı planlıyorum. Tabi öyle bir şey bulabilirsek. Buradan ne uçardık böyle ya. Deneyelim mi? <laughs> Vazgeçtim. Aydıncık'a doğru yolumuz var. Az kaldı Aydıncık'a. Dediğim gibi şöyle yani iki yüz kilometre kala. Ya bu değişebiliyor biliyorsunuz bazen. Ben tam böyle hani mesela Aydıncık'ın tam ortasında bitirdiysem orada onu da geçip geçip bitirmek isterim. Öyle bırakmak istemem. Burada şey yok arkadaşlar. Işık. Kavşakta bekliyorlar sadece. Kavşak şeysi. Okey. Bu arada geçenki videonun ilk dakikasında kaza yapmıştım hatırlarsanız. İşte kamyona çarpmıştım, şu önümüzdeki kamyon gibi bir kamyona. Onu yazanlar <laughs> olmuş. Abi daha ilk videonun ilk dakikasında başladın diye hoppala. Virajı alamadık. Lan dur bir dakika.
Onu yazanlar olmuş. Yani evet, ilk dakikada kaza yapmış olduk açıkçası ama yani bunlar alışmamız lazım arkadaşlar. <coughs> Üçüncü partı da bunun e, muhtemelen ne zaman gelir? Yani düşünür, düşündüğümüzde herhalde çarşamba, perşembeye gelir yani. Üçüncü partı. Burada fark ederseniz param da azaldıydı biraz. yüz elli üçte bırakmışım ama ben bir üç milyarda gene bir ceza ödemek zorunda kaldım yani. Şey, araba bozuldu, onu ödemek zorunda kaldım. Tır bozuldu, onu ödemek zorunda kaldım <laughs> maalesef. Ya böyle şeyler oluyor. beş yüz seksen yedi kilometre. Güzel. Fena değil. Silifke, ondan sonra Erdemli diye devam edecek. Yani şimdi tahmin yapmak gerekirse muhtemelen ee, nerede bitiririz? Yani Adana, Osmaniye tarafını falan bitiririz herhalde gibi geliyor bana. Tam bilmiyorum ama muhtemelen orada, oralarda bitireceğiz. Bir gidelim de hızlıca. Hı. beş yüz altmış altı. Evet arkadaşlar, şimdi Silifke'ye doğru da geldik. Mersin'e doğru az kaldı artık. Erdemli'den sonra Mersin.
Orada yaklaşık olarak yüz kilometre gelmiş olduk yani yol olarak. altı yüz kırk sekizde başladık, şu anda beş yüz kırk altı. Işık mı var? Evet, ışık var. Yavaş yavaş. Gerek kalmadı. <laughs> Ya bu nasıl bir şans ya? Tam yavaşlıyorsun, yeşile dönüyor ışık. Gerçek hayatta da oluyor böyle şeyler arkadaşlar. Tam böyle kırmızı yanıyor. Tam böyle ışığın altında bekliyorsunuz şeyi. Tam duruyorsun. Araba hemen yeşile dönüyor. Şey, trafik ışığı yeşile dönüyor. Böyle bir şans yok. <laughs> Erdemli'ye gidiyoruz. Evet. Erdemli. Dur dur. Oh, sonunda vurduk biraz ama <laughs> olsun. Yani <clears throat> mesela bu oyunda şeyler çok hani şey dönüyor. Mesela Truck Simulator'da viraja hızlı girsen bir şey olmuyor. En fazla hani bariyere çarpıyorsun ama bunda devriliyor. Öyle bir sıkıntı var. Keşke şu arada bariyer <laughs> olsa ya. Karşıdakileri vurmazdım. Ne güzel çıktık oraya. Evet, beş yüz on kilometremiz var şu anda. Tamamen yükün bırakmasına. Zaten Erdemli'ye de az kaldı. Evet arkadaşlar. Evet. Burası ne? Bir dakika, orası ne merak ettim ben. Ha, bir şey değilmiş. Boş boşuna durduk. Neyse, o zaman şöyle biraz şöyle gidelim. dört yüz doksan dokuz kilometreye düşmüşüz.
Hadi ben gelince kadar <laughs> ışık yansın. Yanmadı. Yani yanmaz. Tabii yanmaz. Şöyle yanlarına geçeceğim arkadaşlar çünkü evet, ışık yandı. Ben gördüm. Keşke şu lamba ayna da çalışsa. Evet, selektör atamıyor muyuz? Atıyoruz. Bu kornası. Ha, tamam. Dayı sen ilerlemeyeceğim, ben seni geçeyim, sollayayım bari. Gerçi sollamadık ama olsun. Düz mü gideceğiz? Bakalım. Evet, düz gideceğiz gözüküyor. Ya şöyle dönseydik ya bir yerlere. dört yüz yetmiş altı kilometre. Evet arkadaşlar, şu anda on dakikalık bir video olmuş. Daha yüz elli kilometre falan geldik yani. Çok gel. Hatta yüz elli bile gelmemişizdir de. Yani. Tarsus geliyor sonra. Bir dakika, şuradan. Şöyle, şimdi biz oradan gidiyoruz değil mi? Evet. Hmm. Tamam. Evet.
Hop. Maalesef ceza yedik, duramadık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sonra demeyin abi niye geçtin cezalı kırmızıda diye. Yani dur, frene bassam bile durmam imkansızdı yani, gene geçirdim. Bu arada iki yüz kilometreyi devirmişiz artık. Güzel bir işleyiş sürüyor. Şuradan tır bakalım gelin. <laughs> Ne gerek var ben de bilmiyorum ama gerçi olsun. Bakalım biraz. Dur şunu sen şunu bırak. Geç. Geç. Geç geç. Evet arkadaşlar bu da olabilir bakın. Renault Sigma diyor. Bu çekici alabilirsin. Bunu alayım mı? Siz yorumlarda yazın. Bakın. Pardon. Ha. Bakalım bir dakika. Bir daha bakalım. Ee, yani giremiyor muyuz bir daha? Dur gireriz herhalde. Bir dakika, hep çıkalım bir daha girelim şöyle. Gerçi uzatıyoruz, <laughs> uzatıyoruz böyle video ama olsun, yapacak bir şey yok. Bakın şu araç. Bu aracı alayım mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu aynı zaten. Bunu da, bunu aldık da zaten biz şey olarak. Tamam. Sadece o arabayı alayım mı almayayım mı? Bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Ona göre e, onu da ekleyeceğim alınca, alınacaklar listesine. Hatta ilk onu bile alabiliriz. Ya da yani ilk pahalı <laughs> alırız ya da böyle fark etmez. Hop. Çıktım ben de görmedim. Böyle. O yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. O aracı alayım mı? Sizin yorumlarınız benim için her zaman değerlidir arkadaşlar. Evet, Tarsus'a doğru yolumuz devam ediyor. Az kaldı. Ben bugün doğru düzgün kaza yapmadım galiba. Öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani evet, birkaç kere vurduk arabaları ama olsun. En azından öyle arabayı yan yatıracak ya da dik duracak şekilde. <laughs> Yani artık kullanılmaz hale getirdiğim araba yok herhalde. Var mı? Düşünüyorum, yok. Bu arada biz Adana'ya da geçeceğiz. <laughs> Yani Hadi bakalım. Biraz hızlı gaza bastık. Yani araba gitmiyor artık. Git be araba git. Düz gideceğiz. Dur oraya girme. E maşallah araba kuyruğu var burada. Bütün arabaları solladık geçtik. <coughs> Evet arkadaşlar. Orada bir dönüş var. Öyle bir dönüş var ki. <laughs> Şu Adana'dan sonraki dönüşe bakın yani. Çok farklı bir dönüş var. Çok merak ettim orayı. Zaten az kaldı zaten. Gidiyoruz oraya. Evet bakalım. Gerçi burada da şey var herhalde. Yok. Ha burada da evet araba alma yeri var arkadaşlar. Tır alma yeri daha doğrusu. <laughs> Şimdi e, kavşaktan düz gideceğiz. Öyle gösteriyor. Işık var burada değil mi? Ha yeşil yanıyor. Geç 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 geç. Tamamdır. Bekle. Düz gidip yani sola doğru bir dönüş yapacağız yavaş yavaş. Gerçi zaten yol oraya dönüyor. Daha doğrusu. O yolda değişik. Tamam döneceğiz. Böyle döndük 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 döndük. Sonra bir daha döneceğiz. Bu tarafa doğru gideceğiz. Şurada boşluk olsa şuradan doğru giderdim ben. Evet ben buradan çıkacağım. Biz buradan çıkacağız. Onlar bilmiyorum nereden çıkacaklar. Bu arada üç yüz kilometreyi de devirmişiz artık. Yani maşallah güzel olmuş. Ceyhan.
Evet. Şöyle biraz dışarıdan gidelim. Bu arada arkadaşlar şurası gelince aklıma geldi. Onu da söyleyeyim. Şöyle tam şurada duracağım. <laughs> Bakın. Neymiş bunlar? Adana Doğu gişeleriymiş. Şu O G S yazanlar var ya arkadaşlar. Şu ikisi bakın. O G S yazanlar bakın. Heh. Onlar ee, galiba otuz bir Mart'tan sonra kaldırılıyormuş artık gerçekte. Yani onu da söyleyeyim dedim size. Keşke güncelleme verip oyunda da kaldırsalar eğer öyle bir şey gerçekten varsa. Bu arada kaç lira ceza kesti? Şey ki para kesti görmedim. Anlamadım. Neyse herhalde kesmedi ya da. Yani oyuna güncelleme gelip onları eğer gerçekten varsa kaldırsınlar bence. Yani sonuç olarak. Evet. yüz kırk dokuz milyon niye kaldı ya bende? Ben bir yere mi vurdum? Aa, bakın. Hiç görmedim bir şey. Yani kaç bin liralık neredeyse bir para kesmiş benden. Neden ama? Ben kırmızı da geçmedim. Ee. Neyse o videoda kaydettikten sonra bir bakarım ben neden öyle bir şey yapmış diye. Allah Allah. Anlamadığım bir şey var arkadaşlar <laughs> bu bölümde. Bu bölüm bir garip bölüm oldu. Ya benim yüz elli nokta işte beş yüz falan bir param yok mu küsuratlı? O şu anda yok. Neden yok? Verin bana paramı. Lütfen verin. Garip. Evet. üç yüz üç kilometre kaldı yükün artık bitmesine. Normal olarak da yüz kilometre daha gideceğiz <laughs> yani aslında. Bizim şimdi bu bölümlük bitirmemize yüz bölümlük kaldı. Ona da başladık yavaş yavaş. Evet. Şu anda Ceyhan'da geçtik. Artık Osmaniye şeylerine gidiyoruz. Arkadaşlar.
Düz gideceğiz biz herhalde, evet. Hala aklım o paranın <laughs> nereye gittiğinde. Hay ben ceza mı yedim? Onu da anlamadım ki. Gişeden geçsem o kadar para kesmez zaten yani. Allah Allah. Hatırlayamıyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet, bizim için son yetmiş altı kilometre kaldı artık bu videoluk. O da yani yakında biter inşallah. Uf, ne yokuş var şurada. <laughs> Burada yirmi beş otuz ton olsa araba bayılır artık. Baksanıza arkadaşlar, böyle yokuş mu var? Hoppala. Bir de böyle bir yokuştan insek tamam. Tam işte. <laughs> Düz içine doğru gidiyoruz artık. Yandaki arabayı geçemiyoruz. Şimdi geçmeye çalıştık. Heh. Allah helal olsun. Geçtik sonunda. <laughs> Ya küçücük araba bizi geçemiyor. Bir de arkamızda on sekiz ton su var ya. Düz gidiyoruz. Evet. Düz gidebiliriz. O kilometre sayıcı hiç düşmüyor bu arada. Şimdi düştü. Oyun garipleşiyor artık. Evet, dört yüz kilometreyi devirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve yirmi dört dakika olmuş. Şimdi son kırk altı kilometre daha gideceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, yani muhtemelen hani böyle bir yer yak, yerleşke yakında burası kırsa gelirse hani onu geçip de bırakırız ya da benzinlikte falan bırakırız. Yani biraz daha düşebilir yani <laughs> kilometre. Bakacağız nerede şey oluyor diye.
Evet, son otuz dokuz kilometre. otuz yedi kilometre. Bir de arkadaşlar yük alınca çok hafif bir yük alacağım yani. Böyle sekiz ton on ton bir yük alacağım. Bu kadar <laughs> ağır yol ton al- yük almayacağım. Hoppala, dur bakayım bir dakika. Evet, son yirmi kilometre. Demin böyle bir yokuş daha çıkmıştık böyle bir yerden, <laughs> köprü gibi yerden. Evet. Bak. O neyi? Bir dakika bir dakika, nasıl yüz seksen üç kaldı bir anda? Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben anlamadım. Neyse o zaman burada bitirelim. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.